Şu koridordan diğerine bir geçiş yapmamız gerekiyor ve muhakkak koridorun sonunda bir oda lazım.
Tamam Aysel. Sen bu değişiklikleri bana mail at, sonra üzerinden geçelim.
E bitiriyorduk zaten. Ne oldu? Senin acelen mi var?
Evet.
Akşam birlikte yemek yiyelim istersen. Kalan konuları da orada konuşuruz. Hem zaten sergiden beri bir türlü baş başa kalamadık.
Birazdan İstanbul'a gideceğim ben.
Ben de seninle birlikte geleyim. Boğaza karşı oturur iki kadeh bir şey içer sohbet ederiz ha?
Bu sefer olmaz.
Ne zaman döneceksin peki? Kızlarla bir yemek yiyecektik.
Hafta sonunu orada geçirebilirim ben. Biraz kafamı dinlemek istiyorum.
Kafanı dinlemek istediğinde beni de yanında götürürdün. Eskiden.
Yalnız kalmak istiyorum Aysel. Tamam?
Tamam. Başka zaman gideriz.